Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Cup 50 olsun, Cup 100 olsun, Cup çevrilmiş olsun, bütün Cup motorların detaylı yağ değiştirme videosuna hoş geldiniz. Ben Selim Usta. Şimdi bize bir adet bez lazım, bir adet benzin lazım, bir adet de tercihinize göre artık hangisini kullanıyorsanız, benim tercihim budur. Ondan sonra bir adet de böyle ne lazım arkadaşlar? Bize boş bir kap lazım. Gördüğünüz gibi böyle içi boş olacak böyle. Ondan sonra bir adet 17 cırcır. Benim cırcırım yok. Olmaz. Cırcırsız vidayı sökemezsin. Ben sökerim. Hayır, sökemezsin. 17 cırcırı alacaksın arkadaşım. Kaç liraya? 200 liraya, 300 liraya 17 cırcır. Bir adet de pense. Evet, benim pensem yok. Olmaz. Pensen olacak arkadaş. Bir adet böyle boş kutun olacak, cırcırın olacak, yağın olacak. İç aksam yıkamak için benzinimiz olacak. Bir de elin ayağını silmeye bez olacak. Evet, şimdi Cup motorun yağ değişim videosuna hoş geldiniz. Yağ değişiminden önce sizin yağınız, hangi yağ kullandığınız önemli değil. Yani fark etmez, istediğiniz yağ kullanabilirsiniz ama 10-40 olması gerekiyor. Şimdi aradan bir saat geçti, motorumuz soğudu. Şimdi alttaki o tapayı 17 cırcır yardımıyla söktüm. Zaten çok zor olduğundan dolayı sökülmüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu anda yağımızı boşaltıyoruz. Evet, eski yağ şu anda boşalıyor arkadaşlar. Motorumuzun soğuk olması gerekiyor. Şu cıvatayı sökebilmem için 17 cırcır lokma gerekiyor. Çünkü diğer anahtarlarla zor sökersiniz diye söylüyorum. 17 cırcır olması gerekiyor. Şimdi yağımız boşaldıktan sonra devam edeceğiz. Şimdi tekrardan cıvatayı yerine taktım. Şu anda yağ boşaldı. Cıvatayı taktım. Buradaki yağ doldurma çubuğunu yerinden alıyoruz. Şimdi buraya benzin ilave ediyorum arkadaşlar. Bu benzin ilave etmemin sebebi motorun içerisinde biriken tortu, pislik, herhangi bir madde varsa benzinle bunu güzelce yıkıyoruz. Tabi alt tapanın kapalı olduğundan emin olun, yani tutturun. Şimdi motorun içerisinde benzin var. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Motorumuzu ileri geri ileri geri şöyle 3-5 dakika sallıyoruz. Güzelce iç aksamı yıkanacak. Yani kısacası eski yağdan eser kalmayacak. Bunu 3-5 dakika böyle sallayın güzelce motorunuzu. Şimdi sizinki garantilidir, yeni almışsınızdır. Onu servis yapar. Servis sonrasında garantisi bittiği vakit kendiniz böyle keyifle yağ değiştirme keyfini yaşayabilirsiniz. Kendi motorumdur. Kendin de yapabilirsin. İlla servise götürmeye gerek kalmayabilir. Kendin de yapabilirsin. Servise de yaptırabilirsin. Ama kendin böyle yaparsan daha bir keyifli oluyor. Şimdi arkadaşlar yeni yağımızı birazdan ilave edeceğiz. Şimdi o pis yağı, yani benzini biraz sonra boşaltacağız. Evet, şimdi motorumuzu ben şimdi yaklaşık bir 3-5 dakikadır bayağı bir çalkaladım. Benzin içeriği komple yıkadı. Şimdi tapayı tekrardan söküyorum. Arkadaşlar tapayı evet tekrardan söküyorum. Gördüğünüz gibi bak benzin ne hale gelmiş. Şu andan benzinle beraber aynı şekilde motorun içinde bulunan çamur, pislik komple şu anda aşağıya iniyor. Bu detaylı yıkamadır. Gördüğünüz gibi benzin ile motorumuzun içerisini komple iç aksamını yıkadık. Şu anda bu iyice boşalacak. Bitecek. Bittikten sonra arkadaşlar tapayı aynı şekilde tekrardan yerine takacağım. Ondan sonra yeni yağımızı motora ilave edeceğiz. Şimdi arkadaşlar alt tapayı güzelce sıktırdım. İçerisinde herhangi bir yağ yahut da benzin kalmadı. Şimdi dikkatli bir şekilde yağımızı motorumuza ilave edeceğiz. Dökmeden, taşırmadan Göreceğiz. Evet, şu anda yağımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Siz huni de kullanabilirsiniz. Ben direkt düz bir şekilde doldurdum. Zaten 800 milim alıyor. Bu da zaten 1 litre olduğu için hani bir iki damla da dökülse yağ eksilmiyor. Şimdi yağı <clears throat> yağ çubuğu ile 3 çubuk olacak şekilde yağımızı şöyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle 3 çizgiye gelmiş. Şu anda bunun yağ seviyesi 3 çubuk olacak şekilde şöyle şuraya kadar yağ gelecek. Evet arkadaşlar, motorumuzun yağını değiştirdik. Abi ben şöyle söyleyeyim. Ben benzin yerine mazot kullansam, içerisini mazot ile yıkasam olur mu? Olmaz. Benzinle yıkayacaksın arkadaş. Mazot falan olmaz. Benzinle adam akıllı yıkayacaksın. Yeni yağı böyle kullanacaksın bu motorda. Değerli arkadaşlar, bu tür videolara daha çok yer vereceğimi söylüyorum. Kanala abone olan bazı müşterilerimiz dedi ki, işte müşteri diyorum, abonelerimiz dedi ki ya usta sen bir detaylı yağ değişim videosu yap da izleyelim. O arkadaşları kırmadım. Özellikle de böyle bir video ürettim. Keyifle izlemenizi tavsiye ettim. İnşallah bu videoyu da beğenmişsinizdir. Ben bu tür videolara daha çok yer vereceğim. Umarım bu tür videolar hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beni takip edebilirsiniz. Bu tür daha çok bilgi vereceğim. Birçok video çekeceğim. Değerli arkadaşlar, fırsat buldukça. Şimdi de kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.